Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Şimdiki tekniğine bakacağım hissemiz Karsan. Şimdi Karsan, yani şöyle tekniğine baktığımız zaman on dört, on sekiz, on dört, on sekiz, on dört olarak destek direnç aralığında hareket eden bir hisse. Şimdi Karsan'da önce bakmadan önce tamamıyla teknik analiz bakıyorum. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değil. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bakın tekniğine bakıyorum size. Kanalıma bu esnada destek olup beğenip like atıp yorum yaparsanız ve borsa ile ilgilen, ilgilenen çevrenizdekilere paylaşırsanız beni çok mutlu edersiniz. Akşamları yaptığımız hisse sohbetleri canlı yayınla muhabbet ediyoruz oralarda. Hisselere bakıyoruz, yorumluyoruz, analiz yapıyoruz. Katılırsanız iyi olur sizin, sizler için takip amaçlı. Şimdi Karsan hissemizin desteği şu bölge idi. Daha önceden de bu bölgelere gelip giden bir hissemiz. Bu bölge neresiydi? on dört yirmi beş ile
Of ya,
on üç seksen arası.
ya.
Yani on üç seksen ile on dört yirmi beş arası, yani burayı kendine destek edinmiş bir hissemiz. Şimdi kısa periyotlarda baktığım zaman hissenin kısada oluştuğu direnç seviyesi on beş otuz. Şimdi ilk direnç seviyesi on beş otuz kısa periyotta, ikinci direnci on beş elli. Yani bu aralarda hissemiz ne zamandan beri yedi Ekim itibariyle bu aralarda hareket ediyor. Yani on dört ile on beş elli arasında bir hareketi söz konusu. Şimdi bu hissemizde kısa periyotta düşen kanal oluşmuş.
Of ya, bu ev.
Bu düşen kanal neresi? on beş kırk.
Hani evi.
Şimdi bu düşen kanal bölgesi şurası on beş kırk direnç olarak şu anda önümüze çıktı. Öncelikle destekten dönen hissemiz on beş kırka kadar gidiyor. on beş elliye. on beş elliden tekrar satış yiyor. Ve şu anda orta seviyelerde. Yani on dört seksen. Şu anda on dört seksen, on dört yetmiş bu aralıklarda geziyor. Ayrıca on dört yetmiş dediğimiz bölge ara direnç.
Baba az evini de.
Şimdi daha kısa periyota dönersem kısa periyot burası. Şimdi bu hissemizde bir de on beş liramız var. Bakın on beş lira. on beş lira da hani daha kısa periyota bakarsam on beş lira da direnç. Hatta bugün orayı da görmüş. on beş lirayı da görmüş. Burası ara direnç ama bunlar. Hani çok önemli bir direnç olmasa da ara dirençler yani. Öncelikle desteğimiz dediğim gibi on dört yirmi beş ile on üç seksen arası. on dört yirmi beş şu andaki yatay destek bölgesi. Ve dirençlerimiz on beş otuz kırmamız gereken, ya şu kanalı kırmamız lazım. Burası on beş kırk, on beş elli ve daha üzerinde on altı elli, on altı ve yukarıdaki on yedi yetmiş, on sekiz gibi dirençlerimiz mevcut. Yani Karsan'daki teknik analiz bu şekilde arkadaşlar. Şimdi öncelikle hisseyi bu şekilde takip edebilirsiniz. Karsan'ı bu şekilde takip edebilirsiniz teknik açıdan. Hepinize bol bereketli kazançlar diliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Dediğim gibi desteklerinizi esirgemezseniz beni çok mutlu etmiş olursunuz. Hepinize iyi günler.